Pek yoktu aslında hevesim ve ümidim. Dedim piyancı yapıyorsa yapabilirim, satabilirim. Çokça kaset, çokça fikir, zikir edilir zehirim, iyi fikir gidelim. Ya da Zeynep Serter varsa ben de varım, tarumarım der yaparım. Olur herkes arazi, şaşmıyor hiç terazim. One Direction fanı yetersiz güzellikten dolayı. Rap onun olayı, dinler bir de alayı saçmalık. Sonra sokak dinlendi ve gelindi buralara, buralara yaptığımız isten geldik buralara, yok ama sen kurallara soran olursa beni ara, lanet olsun tapanlara, bu yoldan sapanlara kapanlara bak düştüm sınavına bak dönüştüm elimde kalem öpüştüm alem bilsin sonu gelsin üç kelime yazanın yazar olduğu hazar dolu günleri savaş benim kaderim elimde miğferim işte bura benim siperim hepinizi beklerim savaşmaya kültür kurtarmaya. <gasps> Ama birden içinden bir ses diyorsa bu yanlış, bu adam yanlış yola sapmış, şeytana ruhunu satmış, o zaman değişir her şey.